Peki kadınlar alışveriş yaparken gerçekten ne hisseder? Bu sadece bir ürün alma süreci mi? Yoksa çok daha derin, psikolojik ve ekonomik bir yolculuk mu? Bir ürünü ilk gördüğünüz an beyniniz dopamin salgılamaya başlar. Yani mutluluk hormonu. Ürünü almadan önce bile beklenti hissi kendinizi iyi hissettirir, bilim buna antisipatory dopamine etkisi der. Kadınlar için alışveriş çoğu zaman bir kimlik ifadesidir. Ben kimim? Nasıl görünmek istiyorum? Her seçim kendinizi dünyaya sunma biçiminizin küçük bir parçasıdır. Psikolojide bu benlik sunumu olarak geçer. Ekonomik olarak alışverişin adı çoğu zaman hedonik tüketimdir. Yani haz odaklı harcama. Sadece ihtiyacı karşılamak değil, duygu yönetmek. Peki neden indirimler bu kadar çekici? Çünkü kayıptan kaçınma teorisine göre bir fırsatı kaçırma korkusu satın alma isteğini iki kat artırır. Alışveriş birçok kadın için özgür hissetmektir. Günlük karmaşadan uzaklaşmak, nefes almak ve sadece kendine ayrılan bir an yaşamak. İş yerinde yaşadığınız mobbing ve baskılar, sizi rahatsız eden çevreniz, aileniz ve sevgiliniz ile yaşadığınız sorunlardan kurtulmanın belki de çikolata yemekle birlikte en kolay yoludur. Tabii ki çikolata kadar maliyeti size düşük olmayacaktır. Arkadaşlarla yapılan alışveriş aslında bir bağ kurma ritüelidir. Fikir almak, birlikte karar vermek, aynı ana tanıklık etmek, hepsi ilişkileri güçlendirir. Psikolojide bu sosyal onaylanma teorisiyle açıklanır. Alışveriş kabininde çekilen fotoğraflar, bu elbise nasıl olmuş, bana yakışmış mı soruları fark etmiş olduğunuz bir indirimi en sevdiğiniz arkadaşınız ile ışık hızında paylaşma hissi. Burada sizi, tarzınızı ve benliğinizi tanıyan kişilerin onaylaması, alışverişten sağlamış olduğunuz harika haz duygusunu artıran bir durumdur. Satın aldıktan sonra bazen küçük bir suçluluk belirir. Ama hemen ardından rasyonelleştirme. Zaten indirimdeydi. Kendime bir hediye verdim. Buna ihtiyacım vardı. Bu sürece bilişsel çelişki denir. Bilişsel çelişki sizlere kredi kartı ekstreleri, ödenemeyen ek hesaplar, arkadaşlardan alınan borçlar, U S D ve altın karşılığı alınan borçlara dönüşebilir ve bunların hepsi tersine dopamin salgılanmasına yol açacaktır. En sonunda alınan şey sadece bir kıyafet değildir. Bir duygu, bir özgüven, bir hikayedir. Alışveriş, ekonomiden başlayan, psikolojiyle devam eden ve kalpte biten bir yolculuktur. Peki ya siz? Alışveriş yolculuğunun neresindesiniz? Videoyu beğendiyseniz destek için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.